Hoş geldiniz hanımlar. Güzel bir bayan örgü modeli anlatımı yapacağım sizlere. Şöyle orta kalınlıkta bir ipim var. üç buçuk numara şişle öreceğim. Modelim dört ve katlarından oluşuyor sevgili hanımlar. Birer tane de kenar ilmeği bırakmanız gerekir. Çok güzel bayan yelekleri, bayan bluzları, bayan hırkaları, yelekleri, bebek örgüleri harika duruyor. Örmenizi tavsiye ederim. Ben hemen örgümün, modelimin yapımına geçmek istiyorum sevgili hanımlar. Kenar ilmeğimi aldım. İlk ilmeğim düz. Şöyle başladım. Birinci sıramızı düz olarak örelim. Modelim her beş sırada bir kendini tekrarlayan bir model sevgili hanımlar. Birinci sıramız, ilmeklerimizin hepsini sıra sonuna kadar düz örüyoruz. Detaylı anlatımlarımı takip etmek istiyorsanız yıldızın örgü dünyası nokta com adresini ziyaret edebilirsiniz. Bana destek olmak istiyorsanız, eğer videolarımı da beğeniyorsanız lütfen beğeni butonuna basmayı unutmayın. Bildirim zilini de aktif hale getirseniz paylaşmış olduğum bütün videolarımı anında izleme şansını bulursunuz sevgili hanımlar. Abone olmak ücretsizdir. Yorumlarınızı bekliyorum. Bir sıra düz ördüm. Kenar ilmeğimi alıyorum. Arka yüzündeyim. Yine ilmeklerimi olduğu gibi arka yüzünde hepsini ters örüyorum. Bütün ilmeklerimizi sıra sonuna kadar, modelimizin ikinci sırası arka yüzü, hepsini ters örüyoruz. Kenar ilmeğimi de ters ördüm. Evet. İkinci sıramızı da ters ördük. Örgümüzün ön yüzündeyiz. İlmeğimi aldım, kenar ilmeğimi. Modelimizin üçüncü sırası ve ön yüzündeyiz. Bütün ilmeklerimizi düz öreceğiz. Ben şöyle beş sıra ters ve düz örüp tekrar döneceğim arkadaşlar. Evet sevgili hanımlar, ben beş sıra düz ve ters ördüm. Şimdi modelimizi kuruyoruz. Bakın bu şekilde kenar ilmeğimi örmeden aldım. İlmeklerimiz dört ve katları demiştik. Şimdi bir, iki, üç ve dördüncü ilmeğimin Şöyle ışığımızı da açarsak daha güzel göreceğiz. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. bir, iki, üç ve dördüncü ilmeğim. Şu dördüncü ilmeğimin bir, iki, üç, dört ve beşinci yuvasına batarak bakın bir, iki, üç, dört ve beşinci yuvasına boşluğuna battım. Dördüncü ilmeğimin bir tane şöyle ilmeğimi çıkardım. Sıradaki ilmeğimi örüyorum sevgili hanımlar. Bakın bu şekilde. Sonra onun bir üstüne batıyorum. Bir ilmek daha çıkardım. Bir sıradaki ilmeğimi de örüyorum. Bir üstüne battım. Bir ilmek daha çıkardım. Sıradaki ilmeğimi düz örüyorum. Onun bir üstüne ve bakın şu düz olan ilmeğimi de bu şekilde, yani şu arkadan girerek değil önden bu şekilde örüyorum. Şimdi yine bir, iki, üç, dört. Dördüncü ilmeğimin bir, iki, üç, dört, beşinci yuvasına girdim. İlmeğimi çıkardım. Çok sıkmıyoruz bunu. Sıradaki ilmeğimi düz olarak ördüm. Onun bir üstüne batıyorum. İkinci ilmeğimi çıkardım. Yanındakini örüyorum. Bir üstündekine battım. Bir yanındakini örüyorum. Onun bir üstündekine battım ve düz olan ilmeğimi de ördüm. Tekrar bakın bir, iki, üç, dört. Dördüncü ilmeğimin sırasından battım. Düz ilmeğimi ördüm. Bir daha battım. Yanındaki düz ilmeğimi ördüm. Onun bir üstüne battım. Bir düz ilmeğimi daha ördüm ve onun bir altına battım. Ve son ilmeğimi de bu şekilde arkadan değil şöyle ördüm. bir, iki, üç, dördüncü ilmeğimiz yine alt boşluğuna girdik. Düz ilmeğimizi örüyoruz. Onun bir üstüne Yanındaki düz ilmeği hemen sıradaki düz ilmeğimiz ve onun bir üstüne düz olan ilmeğimizi de şu şekilde ters olarak örüyoruz. Şimdi bir, iki, üç, dördüncü ilmeğimiz hemen şu kenarına batıyorum. Bakın buradan ilmeğimizi çıkaracağız. Evet, bir üstüne sıradaki ilmeğimizi ördük. Onun bir üstüne ve kenar ilmeğimizi de ters örüyoruz. Bu şekilde ilmeklerimizi çıkardık. Şimdi kenar ilmeğimi alıyorum. Arka yüzündeyiz. Burada yapacağımız işlem, bakın arkadaşlar, ilmeklerimiz hep iki iki ayrılmış vaziyette. Hemen başlıyoruz. Bu şekilde ilmeklerimizi çift çift ters örüyoruz. Çıkarmış olduğumuz bütün ilmeklerimizi çifter çifter kapatıyoruz. İlmek sayımız yine aynı sayıya gelecek sevgili hanımlar. Kenar ilmeğimi de ters olarak örüyorum. Modelimizi bir sefer kurduk. Şimdi arka yüzü. Şurası da örgümün ön yüzü sevgili hanımlar. Ben şimdi tekrar beş sıra düz ters örüp yine döneceğim sevgili hanımlar. Evet arkadaşlar, ben şimdi yine düz e, örgümü ördüm. Burada model kaydıracağız. Şu modellerimizi şu orta kısımlara getireceğiz. Yani bu model bir model kaymış olacak. Ne yapıyoruz? Kenar ilmeğimi aldım. iki, üç, dört ilmeğimi ördüm.
Pardon, üç tanesini örüyorum. Kenar ilmeğim ve iki tane düz. Şimdi modeli şuraya kaydıracağız. Bakın şu dördüncü ilmeğimin sevgili hanımlar, dördüncü ilmeğimin en alt boşluğuna batıyorum. Bu şekilde ilmeğimi çıkardım. Düz ilmeğimi örüyorum. Onun bir üstüne girdim. Yanındaki düz ilmeğimi de örüyorum. Onun bir üstüne girdim. İlmek çıkardım. Ve bir üstüne son ilmeğimi de bu şekilde örüyorum. Bakın ilmeği kaydırdık sevgili hanımlar. Yine dördüncü ilmeğimin en alt boşluğuna girerek düz ilmeği örüyoruz. İkinci düz ilmeğimizi. Arkadaşlar siz bu e, dört ve katlarını beş ve katlarına da çıkarabilirsiniz. Sizin isteğinize, arzuna, arzunuza kalmış bir şey. E, aradaki mesafeyi altı sıra örebilirsiniz. Düz mesafeyi. E, bu yelpazeleri e, daha büyük yapabilirsiniz. E, yani bu değişikliği kendiniz yapabilirsiniz. Ama ben bu şekilde e, şu sayıları yeterli buluyorum. Yine bakın bir, iki, üç, dördüncü ilmeğimin en alt boşluğuna giriyorum. Bir üstüne sıradaki ilmeğimizi düz örüyoruz. Onun bir üstüne sıradaki ilmeği ve bir üstüne tekrar battık. Düz ilmeğimizi de arkadan girmiyoruz. Şöyle önden girerek ilmeğimizi örüyoruz. Bu şekilde. Tekrar bir, iki, üç, dördüncü ilmeğimin alt boşluğuna giriyorum. İster dediğim gibi dört sıra örün, dört sıra sonra modeli kurun. İster beş sıra örün, beş sıra sonra modeli kurun. İlmeklerinizi dörder dörder de e, model uygulayabilirsiniz. Beşer beşer de uygulayabilirsiniz sevgili hanımlar. Kusura bakmayın. Dilimiz sürtüşüyor bazen kelimeleri kurmak isterken.
Evet ve düz ilmeğimi de ördüm. Kenarda bir düz ve bir kenar ilmeğim. İkinci kez modelimizi kurduk. Bakın çok da güzel duruyor sevgili hanımlar. Çok hoş ve şık. Şimdi arka yüzündeyim. Kenar ilmeğimi aldım. Şurada bir tane tek ilmeğim vardı. Ve şimdi hemen ikişer ikişer ayrılmış olan ilmeklerimizi, bakın iki iki zaten kendini belli ediyor bunlar. İkişer ikişer topluyoruz. Yani gelirken ikiye katlamış olduğumuz ilmeklerimizi modelimizin sonunda yine aynı sayıya getiriyoruz arka yüzünde. Evet. Sıra sonuna kadar örelim. Ondan sonra videomu sonlandıracağım sevgili hanımlar. Ters yüzünü bu şekilde ördükten sonra yine dört sıra veya beş sıra arada düz ve ters olmak üzere modeli yine düz ters dört beş sıra önde beş sıra arkada, yani düz ve ters olmak üzere aradaki düz örgünüzü ördükten sonra yine şu modeli hemen buraya kaydıracaksınız. Yani model hep kayacak. Her model kuruluşunda, her modeli kurduğunuzda modeli bir başa alacaksınız, bir ortaya, bir başa, bir ortaya alacaksınız. Bu şekilde. Gördüğünüz gibi gayet hoş ve şık bir örgü modeli sevgili hanımlar. Ben çok beğendim. Umarım sizler de beğenmişsinizdir. Örgümü anlatımım, modelimi anlatımım yeterli gelmiştir. Burası örgümün ön yüzü. Şöyle renk olarak da biraz. Evet, çok hoş. Şurası da örgümün arka yüzü hanımlar. Şimdiden örenlere kolay gelsin. Bir dahaki videomda görüşmek üzere. Başka bir modelimle, başka bir örgümle. Kendinize çok iyi bakın. Sağlıklı kalın, mutlu kalın ve hoşça kalın diyorum.